Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok güzel ve çok faydalı bir krem hazırladım. Bunu herkes kullanabilir. 7'den 70'e bebekler dahil olmak üzere herkes kullanabilir. Egzama için, sedef hastalığı için çok güzel, etkili bir krem tarifi arkadaşlar. Bunun için bize sadece biraz sıcak su gerekiyor. Çünkü biz bunları eriteceğiz arkadaşlar. Kaşınmalar, ciltteki dökülmeler hepsini yok edecek ve tabii ki bebeklerde olan egzamalar, kızarıklıklar ve pişiklerde kullanacağınız, güvenle, gönül rahatlığıyla kullanacağınız bir tarif arkadaşlar. Şimdi 3 yemek kaşığı vazelinimizi bir küçük kabımıza alacağız. Onu sıcak suyun içine koyup eriteceğiz arkadaşlar. Sonra da diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Vazelin özellikle yüz ile beraber cilt için çok önemli faydalar getiren önemli ürünler arasında yer alıyor. Tabii cilt ile beraber aynı zamanda pek çok hastalık için de oldukça önemli bir kaynaktır. Buna gül hastalığı, sedef hastalığı ve tabii ki egzamaya karşı oldukça etkili koruma sağlayan çok güzel bir krem arkadaşlar. Vazelinimiz eridikten sonra içerisine biraz kantaron yağı ekleyeceğiz. Bu da enfeksiyonlarda iyileşmeyi hızlandırır. Egzama, bebeklerde pişik, kontakt dermatit gibi sorunların önlemesini sağlar. Ve tabii ki antiseptik özelliği sayesinde vücudu mikroplara karşı korur. Özellikle egzama, varis gibi cilt rahatsızlıklarında güçlü etkiler gösterir. İltihap önleyici etkisiyle vücutta oluşan iltihaplanmaların iyileşmesine destek olur arkadaşlar. Çok güzel bir yağ. Bunu evde kendiniz yaptığınız zaman daha güvenilir, daha sağlıklı olacak veya bildiğiniz, güvendiğiniz aktarlardan bu kantaron yağını alabilirsiniz arkadaşlar. Rengine dikkat edin. Kırmızı olması gerekiyor. Çünkü kırmızı ise hakiki kantaron yağıdır. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar.
Vazelinimiz eridi. Bunun içine şimdi bir çay kaşığı kantaron yağı ekleyeceğiz. Dediğim gibi dikkat edin lütfen. Hakiki kantaron yağı alın. Ve bunun üzerine de biz gliserin ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı yeterli olacak. Ve bir çay kaşığı da yeni sefa yağı ekleyeceğiz. Yeni sefa yağı da çok çok faydalı, çok güzel bir yağ. Özellikle egzama ve sedef hastalığının yarattığı kuruluğu önlemede çok çok yararlı. Çatlak ciltler için harika bir nemlendiricidir. Ciltteki kabarcıklar, dökülmeler, yaralar, onların hepsini iyileştirecek arkadaşlar. Bu dediğim gibi bebekler dahi bunu güvenle kullanabilirsiniz. Pişiklerde, sedef hastalığında, egzamalarda, kuru ciltlerde kullanabilirsiniz. Güvenle, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bunu biraz beklettikten sonra krem haline gelecek zaten, katılaşacak ve bunu lütfen her gün sürün. Bir hafta içinde hiçbir şekilde ne egzama ne de sedef hastalığı hiçbir şey kalmayacak. Gördüğünüz gibi kurudu. Bunu bu şekilde sorunlu olan yerlere sürün. Daha çok etkisini görmek istiyorsanız ince bir elma kabuğu soyup üzerine koyabilirsiniz arkadaşlar. Koyduğunuz zaman streç filmle onu bir güzel sarın ve yarım saat kadar bekletin. Gerçekten faydasını daha çok göreceksiniz. Daha hızlı iyileşmesini sağlayacak. İşinize çok yarayacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günlerde, mutlu günlerde, güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.